Oyunun sonunu kanıtlamamız lazım. Soran olursa. Kestik.
Kestik biz onu. Kestik biz onu.
Ehe. Bir yerinde durursa bu karı. Hop. Hadi bismillah abi. altı kişi on beş Rex. Herkes içeride mi?
Ben iç- içeride gibi.
İçeride. Hayır. Rex'ler de içeride ya.
Rex içeride.
Tamamız galiba. Tamamız. Hadi bismillah kardeşim. Gazamız mübarek olsun. Ha, devamı burada gözükmüyor. Astastas'tan sonrası yoktur diye hesap ettim. Bakıyorum hemen gitti. Yalnız kel sevmem ben. He. <laughs> Niye oğlum ya?
Here we are, right on target.
Brazzers'taki adamı görmüyor musun? Böyle kel deyip geçmeyen neler neler var. Ee gidelim. Ben neredeyim lan? Heh. Hadi bismillah abi. Benim birer tane.
Maşallah bu ne ya?
O yeni Rex'ler unutmayın da hani Rex'e bindiğiniz zaman.
Valla ben bir tane Rex'e bindim ama çıkamıyorum.
Ya şeyden damage'dan anlarsın.
Here's our final test survivor. Everything we did prepared us for this.
Mesela benimki dokuz binlik. Hatta levelden anlarsın daha kolay ya.
There's no wasted pellets in this part of the simulation.
iki yüz bir şey onlar.
iki yüz altmış üç bir tanesi, iki yüz altmış yedi bir tanesi galiba. Ben birini aldım.
Olabilir.
Şenol abi beni ışınlamadı abi.
Sen hadi be. Bir sonrakini atabilir.
Alandaysan abi şeyde, şeyde mi bekliyorsun? Boşlukta mı bekliyorsun yoksa base?
Boşluktayım aynen.
Tamam, bir sonrakini al.
Boşluktayım. Hareket edince base'e giriyorum.
Bir sonrakine bir sonrakini alır. Ve sonunda ne oluyordu? Öyle bir, yine bir karışma olayı vardı değil mi onun ya?
Yok, ilkinde bana öyle oldu. Ondan sonra hiç karışma falan olmadı.
Hayır, ilkinde kestiğini peki saydı mı kesti diye.
Hayır, hayır.
There's a key over there.
E tamam o zaman ya.
Ya.
Belli bir sayıyı almıyor herhalde. Aa ben yalnız şey almadım lan. Neyse tüfek yok tepedekileri artık siz sıkarsınız.
Tamam.
F P S zaten yirmilerde şu an.
Aynen.
Aynen.
Abi şeye basın. Silme tuşuna basın yoksa bir şey yapamayacağız yani.
Ama şeyleri de kapalı. Cold Break'leri de kapalı.
Aa doğru.
Artık yerden şeylerini göreceğiz.
O zaman toplayan kişi basmış. En yakın
Bu şeyleri
Ananı. Yerden toplamak için mecbur açacağız. Toplayan kişi mi var oğlum yani burada toplu topluyorduk da gidiyorduk rahat rahat.
Kasıyor. Göze koyuyor.
şeyleri görüyor abi, ışıkları gözüküyor.
Oğlum alfadayız. Aynen ışık gözüküyor. Alfadayız. Çok savsaklamayın bak.
There should be a code breaker somewhere around here. Feel the code keys.
Sağdakiler bile gidiyor görevde kaç tane topladı.
We can hack some teleport coordinates and move us forward.
O ışık ışık gözüküyor ya. Oğlum burada bir tane Rex'i bir haline kim bıraktı lan?
Sağ tarafta şey çıkıyor abi, üzerine kaç tane oldu. O bile gidiyor kapatınca. Mesela kaçtı? beş tane varmış belki.
on üç tane de bende var. Bıraktım.
on üç tane bende var.
Ben de <laughs> kaç tane var bilmiyorum, vereceğim şimdi.
Yalnız şu an şu an altmış beş açtığım an düşüyor yirmiye.
Verdim.
Şu anda bende de altmış küsür. Bir açıyorum.
on yedi tane verdim.
yirmi küsür. Tata.
Ben yirmi tane veriyorum.
Ee, yirmi verdin. yirmi daha kaldı.
yirmi verdim, yirmi kaldı.
Aa, bunlardan pasif olanlar var bak.
Daha çalın.
Tarafsız çalıyorum abi.
Şöyle dolaş. Of, F P S kalmıyor abi ya.
En yukarıdakileri vur.
Abi alfa alfadayız diye mi ben az vuruyorum ya?
E tabi canım. Alfa'nın olayı o.
Yoksa bu hayvan hiç level almadı mı acaba?
Ya o da olabilir. Hayvanın e, birkaç tanesi daha düşük kalıyor.
Gerçi bunlar damızlık ya.
Abi on yedi veriyorum. üç tane olan varsa onu da şettirsin.
Geliyorum geliyorum.
Geçelim burayı.
Öyle.
Evet abi, kalabalığın da sıkıntısı bu işte ya. F P S'yi çok kemiriyor.
Abi şey bir açtım yeşil. Her yer yeşil.
Tamam, şimdi Serkan da gelir muhtemelen.
Alfa'da yüzü değiş.
Benim Beyza hata ama dondu oyunum.
Alfa'da yüzü değişiyor mu abi?
Geldi.
Alfa'da ne?
Yüzü, maskesi falan hiç mi değişmiyor?
Yok.
Dikkat et.
Allah şu an aynı.
Şey, duvara astığın Zavazingo değişiyor. Onun dışında burada bir hiçbir değişiklik görmedim ben ya.
Okey.
Birebir aynı.
En azından şu kaskı falan değişebilirmiş ya. Güzel olur.
Bir de hiçbir boss'ta değişmiyordu ki rengi değişiyor.
Ya evet, boss'un değişmesi lazım. Bir kırmızı mırmızı olabilirdi şu an yani. Böyle alev alev yanardı. Sallamamışlar onu niyeyse. iki yüz yetmiş dokuz. Damızlıkların health'i bir tık düşük kalıyor ama neyse, full damage'e verelim, boşver. Şimdi dolmaz o health'ler.
Ben şu an hiç hayvana binmedim ya.
Ben değiştiriyorum. Rex değiştiriyorum.
Ön tarafa yakın yerden çıktılar.
Yani bu saatten sonra health'e vermenin bir mantığı yok, onu dedim. Aklınızda bulunsun.
Zaten Alfa abi ya. Bayağı kesmek için uğraş.
Yani. E yine de abi teke götürüyoruz yani, öyle aman aman da az vurma diye de bir şey yok ya.
Kaç K canları var acaba ya? Bakabiliyor muyum?
Komutan Logar,
Bakarsın ya.
Ne?
bir cisim yaklaşıyor efendim.
Mesela şu arkadaki Rex'i.
Aa, görünmüyor.
Nasıl be?
Abi şu an ölseniz hile yapmayın.
Ne bileyim, H, H'ye basınca görünmüyor.
Lan ne alakası var?
Önünde de
beş lira atmış. Sağ ol. Kesene bereket. Niye hile yapalım oğlum?
sekiz K'ya ölüyor bir tanesi mesela.
Diyorum olmaz zaten. Çok saçma olur yani.
altı K'ya da ölen var. Ortalama beş K falan herhalde canım.
Ondan sonra arka girince de niye arka girdin demeyeceksin yani.
Burada biri üç K vuruyor. üç K'ya ölüyor mu?
Çünkü ölmüyor galiba.
Abi şu an e, H'leyeceğim ibnenin birini de işte çıkarsa.
Yok, H ye- yemiyor H.
Yemiyor mu?
Yok, yemiyor. Yani görünmüyor H'de.
Abi biriktirdiğiniz varsa
Gotta put keys into the code breaker.
Geliyor.
Kötü diyorum ben de.
bence on bir bulabildim.
yirmi tane atıyorum.
Ha varmış kenarlarda anasını satayım. Ya abi kapatınca harbiden çok az gözüküyor.
Şu arkada bir topluluk vardı, bayağı birikmiş orada.
Oo arkadaki ne oluyor oğlum burada? Ha burada kesmişler lan. Şunları şöyle çağır ya. Evet oradaki topluluğa doğru getiriyorum ben de. Buraya baksana.
There's the enemy. Take them down.
Bu havadakiler ölmediği için bunlar kaldı.
Ben de crossbow
Crossbow'la sıkıyorum ben de onları.
Doğru, crossbow'la da sıkabiliriz aslında.
Delivery complete. Key in the code breaker.
İki tanesini aldım.
Bizim hayvanların health'ine de bakmak lazım.
Şu elementle şeyi hep karıştırıyorum ya.
dışkıyım.
Kod geyi.
Ha. Ben şey hayvan yürüyor yürüyor tam bir anda oturuyor şey yapıyor ya. Element sanıyorum onu.
There are heaps of keys on the ground.
Teki ölüyorlar zaten ya.
Pick them up and take them to the code breaker.
Aa, Crossbow da bayağı iş görüyor.
Yalnız element çok daha fazla veriyor ya burası. Normalde tek tük düşerdi.
Bende altı tane var. Gidiyorum bırakma.
Oğlum ben yine demir setimi giymemişim ya.
on sekiz element.
Yani chest sadece ama. Kaç kaldı?
Neredeydi ya bunu?
Oo.
Şunları da alayım.
otuz bir.
Alan var mı o kod geyi?
Var bende on tane bırakayım.
There are heaps of keys on the ground.
Bir tane atıyorum onu.
Pick them up and take them to the code breaker.
Son yirmi iki tane lazım.
Bende bende de bende de bir tane var.
yetmiş sekiz. Oh, getiriyorum getiriyorum fazlası var.
on tane var. on tane var.
Aa verdiler bile.
I'll start hacking at the teleport.
Tamam üçüncü. Health'ler falan sağlam değil mi ya bunların?
We're about to teleport.
Sağlam yani şu an görünenler sağlam.
Sağlam sağlam. Patlamazsa sıçmazsa.
Nesil atlattı ki onun çok yararı oldu ya.
Abi son son phase'de yani buralar zaten her zaman basitti ya. Yani çok güçleneceğini sanmıyorum buraların.
Onda aynen fazla şey çıkarsa
Sonda sonda çok sıkıntı oluyor. Fazla şey çıkmaz herhalde ya.
de bizim yaramız olur. Daha çok.
Çıkmasın yani, kasıyor baba.
If you know anything about Elena, you should know that she sticks by her friends.
Çok kasıyor.
And so do I.
Ya bak hala tarafsız olmayan var ya. Niye sallamıyor bunlar?
Yanlarına gidip çaldım abi. Yanlarına gidip çaldım da uzamadılar.
Ha yok tarafsız. Ne bileyim bana vuruyorlar yanında. Sallamıyor bu. Ha şimdi salladı şükür.
Agresif yaptım abi.
Ya agresif yapınca direkt kafaya saldırıyorlar, buglanıp ölüyor.
Hmm, saçma sapan hareket ya. Orada zaten ölecek illa bir iki tanesi minimum.
Kod Key'leri alayım.
Yok göremedim doğru düzgün ya.
iki aldım.
Olanlar siliyor. Ha bu arada kodlar burada kaçar kaçar topluyorduk. seksen değildi galiba ya.
seksen
seksen.
seksen miydi burada?
Diğer tarafta
Hatırlamıyorum ya.
Ya dörtte topluyorduk sanki.
Sonrakinde kırk kırk toplayacağız.
Doğru sonundakinde kırk kırktı ya. Ya bana kim vuruyor ya? Allah. Tepede bak birikiyorlar ha.
O burada, bura bayağı birikti.
Boş boş yatıyor.
on üç tane topladım. on üç tane topladım gibi bırakmayın.
Gel. Gel lan buraya. Yalnız damızlıkların ismi değişik diye midir? Nedir? Çoğunlukla onlar kesiyor o. Nasıl oluyorsa? Yerleri yatıyor mu ya?
Senin anne, annesi babası abi. <laughs>
Ha vallahi reisler geldi diye.
Büyüye saygı vardı bizim ekslerde. <laughs> Yaz bir şey fark ettim mi abi? Herkes yerde. <laughs>
Harbiden ha.
Herkes top. Ya buralarda öyle oğlum. Burada herkes yerde. Öbür tarafta inebilen aşk olsun ya. Orada sıkıntı oluyor.
Zırhınız ne durumda bu arada? Ben
Sağlam sağlam bir şey yok. Bir kafalığımın yüzde yirmi on beş civarı gitmiş.
B
Onun dışında hiçbir şey yok. Ki kafalığında yedeği var.
benim komple seti yedeği var abi. Artık o
Tek kafalığın yedeği var. O da şeyden, Ferox'tan kalma ya.
iki tane topladım ya o kadar aradan.
az az önce dedim. Onu.
Oğlum herkes biriktiriyor işte. Hızlıca bitiririz.
Son on tane.
İki buradan aldım.
Olanı verin abi işte.
Yine iki topladım o zaman.
Üçer, ikişer, beşer neyse. Çıkar muhtemelen. yetmiş beş.
Son beş kaldı.
iki var geliyorum, iki var ben.
sekiz tane getiriyorum ben de.
Evet tamam o zaman. Ha, uğraşma.
Verdim.
Hadi bismillah abi. Asıl olaya giriyoruz.
We're about to teleport.
Bak bu, bu kadar Rex'i tekrar yapmak, onların leveli, health'lerini doldurmak. Bu kadar yüksek damage biraz gazlıyım. Vallahi zor yani.
Tamam, kule altı çıkmayın. Kule altı çıkmayın. <laughs>
He, aynen lol. <laughs> Çıkmayın abi.
yüz elli bin canı var. Canı yükseliyor bunun ama şey olmuyor ya.
Health'i göremiyoruz ama şu an. Immune tabi.
yüz elli K ilk şeyde yüz elli K ile başladı.
Ha, göremedim ben.
We unplug you first.
Abi ufaktan yayılın. İkişer, üçer, beşer neyse. Şöyle kenarlara koyun. Dağınık dursunlar, birikmesin.
Ben yanıma iki tane Rex aldım abi.
Buraya birim var ya.
A key just dropped. Grab it quick.
Lazere dikkat.
Abi bunlar hala pasifte duruyor, pasifte duruyor ya orada.
Yes, they are.
Şeyleri aldım ya.
You just gotta learn them.
Oha, susuz mu kaldım? Şaka yapıyorsun. Düşünebiliyor musun burada susuzluktan öldüğümü?
Haydi.
<laughs> Su yokmuş yanımda Alfa Boss'ta. Susuzluktan. Aha.
Yoksa atayım ama şey matara var bende fazla.
Yok yok, var var var. İçtim ya. Ama olabilirdi yani. Nereye kadar geliyor lazer? Tamam, bizim tarafta yok.
Şu an buraya
Atak drone nerede ya?
Oğlum nerede? Moblar nerede?
Moblar bu tarafta.
Kafaya gidiyor kafaya.
Hepsi, hepsi benim tarafta abi.
iki K var burada.
Ben yatıyorum burada ya. Heh, geldi şükür.
Ben indim hayvanları ya. Yardım topluyorum bunu. Toplamak daha iyi.
Fena lazer tutmuyor.
Valla ben keskin nişancıyla...
Lazer de hep sizin tarafa attı yani. Buraya yine atmadı.
İlk başlangıçta başladığı yere atıyor abi ilk şey. İlk balta.
Reaper anca dokuz vurabiliyor. <laughs>
Neyse ben bir indim.
Rex'ler gene kafaya gitti ha.
There are heaps of keys on the ground.
Bak.
Pick them up and take them to the codebreaker.
İsim var ya.
Abi benim yanımda bir Rex var. Sürekli böyle dolanıp dolanıp duruyor.
Ah, tam da şey tutmuştum. Tamam, ısık çaldım, ibneleri çağırdım buraya da gelirlerse. Ya ayıldığı gibi geri zekalı buradan yedi.
Lan saldır.
Abi malzeme toplayabildik mi? Ben bir şey
Tane var bende.
Ben dört tane aldım, toplamaya çalışıyorum.
bulamadım burada ya.
Back off, Bronco. We got a battle to win.
on tane de bende var.
Abi on üç toplayalım.
Ya toplayabildiğimiz kadar zaten hemen illa açmamız gerekmiyor. Bir şey fark etmiyor.
Burada kalıyor.
Sonrakileri de kalıyor abi zaten.
İşin sonu aynen yüz yirmi tane şeyden toplayacağız. Olayımız o yani.
Yine lazer attı gözünden.
Aha.
Ha, ben bir on iki tane
Suratını.
Burada çok var, burada çok var.
var.
yirmi oldu bende.
Tut abi tut.
Aha, tek Rex öldü bir tane, buyur.
Ya o büyük ihtimalle kafayı soktu
İlki gitti.
Laughing.
biliyor musun abi?
Lazerin aynen kafanın içindeydi.
We're the ones winning around here.
Öyle öyle ya. Oo, burada bayağı var.
İki tane daha var.
Oğlum sokmayın şu kafayı şuralara ya.
Bak bir tane kafanın altında şey var. Çanta var. Bakalım.
Tamam, şu an fazlasıyla açayım mı ya? Tamam, ben veriyorum, açıyorum ya.
Aç abi. Aç abi.
Açtım abi. Posta dövün ibneyi. Of.
O bizi dövdü gibi sanki abi.
Lan bu bizim lazer mi bu? Ne bu? yüz elli kalite var ibnenin. Ulan.
Favoros girdi birbirine.
Abi health'leri, Rex'leri sapasağlam ya.
Abi. Abi beni koruyan bir Rex vardı, o nerede ya?
<laughs> Artık yok. <laughs> Oğlum dikkat edin, Rex'e binin.
Aa ben içinde kaldım abi.
Rex.
Dedim zıpladı.
Rex'ler tank gibi. Allah.
Adamın.
Reaper direkt bize damage atıyor abi, haberiniz olsun ha. Hani zırh mır tanımıyor.
Ben yirmi tane atıyorum.
At açık.
yirmi. Bende de gelene kadar yirmi olacak gibi.
on var.
Abi ben bunun kafasının içinde kaldım ha. Ha çıktım.
İngin yap.
Şeyi bulamıyorum. Bende de yirmi var da. Ha, buldum.
on attım. on tane atsak tamam ya.
Tamam. E, peşine de o zaman hemen bir posta da açabiliriz. Ve verdim.
Other than the insanity in the big ugly head, you mean?
Bir açtın mı?
Abi on sekiz daha var bende.
Ben de yirmi oldu gene bir tane.
on dört de bende var.
E tamam, ver ver ver. Hemen ver. Bir posta daha peşine dövelim.
Bir şey olsun da abi gelmedi. Kapansın ondan sonra.
Niye kapanmadı buralar bak.
Aa, dövemedik mi? Ulan ne bileyim, o kadar vururuz dedim ben ya. Oğlum vurun.
Rex'lere gitmiyor ki herhalde. Rex'ler kendi oluyor.
Yo, ben Rex'te vuruyorum.
Tamam. Şimdi veriyorum yenisini.
Aa, fazla sayısı fazla. Bak canı yarılanmadı.
Evet. Daha fazla dövmemiz gerekecek ve burası çoğalıyor yalnız.
Bir tane daha lazım. Bir tane daha lazım.
Kalabalıklaştı bura. Bura kalabalıklaştı. O Rex'lerden biraz toparlamamız lazım.
Geliyorum. Fena iyi.
Şöyle bir tane atabilecek yok mu? Atıyorum ben.
Geldim ben geldim.
Tamam bende bir tane var. Bir tane. Üzerinde kaç tane var?
Rex'ler nerede ya?
yirmi var.
Aa ben burada çok var Rex.
Tamam.
Değil mi?
Abi Rex'ler şu kafanın orada birleşmiş ya.
Bu kimin Rex'i?
Ya şimdi yirmi tane vardı ya. Üzerine verirsin yirmisini aldım.
Vurun vurun abi, şu ne vurun. Aa, vurulmuyor.
İşlemiyor. Vurulmuyor.
Abi içine girmen lazım iyice ya.
Vuruyor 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 vuruyor.
Abi içine girersek içinde kalacağız.
Ben az önce kaldım ölmedim abi, şey olmuyor ya.
Hayır ben vallahi
Sen hayvan içindeysen vurmuyor galiba.
Tam da dışarı, dışarıda malzeme toplayıp şey yapmaktansa. Tamam. Tam içine girmem de gerekmiyormuş. Abi şu tepedekilere bir şey yapmamız lazım. Çok fazla ya.
Allah
Aa Giga geldi.
Çok kalabalık oldu şu an.
Ah, kasmaya başladı iyice. Abi hiç kimse yok mu silah falan?
Ben
Ben
Bir tane var, ben
sword.
şey veriyorum.
gidiyorum. yirmi tane atıyorum ya.
yirmi de ben atıyorum. Tam yirmi attım.
Yalnız üç tane yarıladık ha.
Ay. Fena yedim.
Sıçıyor bizim Rex sıçıyor. Ya bir dur.
Ya
Kişi binse belki şu etrafta çok hayvan var ya. Hayvanları bayağı bir.
Ben
özellikle şu Reaper'lar bayağı sıkıntı yaratıyor.
Abi yirmi yirmi verebiliyorsunuz mu şu anda?
Şu an açık.
Verdik.
Şu an açık abi.
Çık şu an vurabilirsin. yirmi yirmi verdim.
Oo, ben ona bakmadım. Çünkü yirmi daha var bende, hemen peşine bir daha açabilirim diyecektim.
Ya abi etraftaki Rex'ler yok çok acayip.
Tamam, immun. Abi varsa hemen bir posta daha verin. Rex ben de bulamadım. Altında bir iki. Ha burada burada lan. Şeyi takip ediyor bunlar ama. Abi yirmi daha veriyorum ben.
Tamam, ben de yirmi veriyorum.
Rex'ler altında ya, anasını satayım. Anasını ağlatması lazım ibnelerin. Salak salak dolanmayın oğlum burada.
Hayvan sayısı bayağı fazla. Reaper, Giga falan etrafta kaynıyor.
Açıyorum.
Ya lazerine sıçayım bir dur ya. Tamamdır.
Açtım. Şu an hasar.
yirmi tane bende var.
Açılmadı.
Şu improve
Ha, açıldı.
Son.
İn lan aşağıya çenesine.
Bundan sonra bir son tur herhalde. Bende bir yirmi var.
Aha.
yirmi tane daha varsa direkt açılır.
on üç, beş. Direkt son tur.
Aha.
Bitti.
Direkt bitti. O zaman başta vuramadık oğlum biz. Yalnız benim oyun çaktı.
Hmm.
Süre mi var o zaman? Belli bir süre vurmamız lazım.
<laughs> Çaktı benim.
Ne yaptı?
Çaktı. Ve eve attı beni.
Etrafta var ya şey var.
Ha yok, şimdi demo giriyor. Şimdi giriyor, tamam. Galiba.
Etrafta ne çok şey var.
Ee, bakalım Alfa'nın trailer'ı nasıl?
Aynıdır. Aynıdır.
Farkı var mı?
Büyük ihtimalle ben siyah ekrandayım zaten. Geçmiş olsun.
Ben şu an... Ha,
Benim de siyah ekran.
Ben de siyah ekrandayım.
beni şimdi aldı. Ben bildiğin şeyi topluyordum içeride. <laughs> Yerde element topluyordum.
Yalnız diğer görevlerde dikkat edin. Alfa ile beta arasındaki farka. Bunda o kadar yoktu. Yani var tabii de o kadar değildi.
Abi hayvan fazla girdik. Et, ama mob da bayağı fazlaydı.
Ya moblar ama şeyden biraz da dikkat ettim. Takip bir tane başıboş Rex'in peşine beş tane takip eden vardı. Boş boş dönüyorlardı ya.
Aynen aynen.
Öyle hani ondan biraz da birikti. Çok serbest bırakmadık. <laughs> Manyak.
Abi benim peşimde bir tane Reaper vardı. Sürekli kovalıyordu.
Bir tane Rex öldü. Oradan hesabını yap oğlum. Normalde hepsi ortaya toplanırdı. Oradan bir şeyler keserlerdi. İki tane Rex ölürdü. Şimdi bir tane öldü.
Benim, benimki öldü ya.
Direkt seninki mi gitti? Geçmiş olsun.
He.
Hala siyah ekranda ya.
Geçmiş olsun. Bu D L C de burada biter. Evet abi, D L C'yi de böyle siyah ekranda bitiririz.